Ana muhalefetin başı ne diyor bak. Ana muhalefetin başı. El alem uzaya çıkıyor, bizimkiler ülkeyi tek adama bırakıyor diyor. Yahu el alem uzaya çıkarken siz Türkiye'de darbe peşindeydiniz be. Ülkenin sanayileşmesinin, gelişmesinin, büyümesinin önünü siz kapattınız be. El alem demokrasisini, ekonomisini büyütürken siz destekçisi olduğunuz muhtıralarınızla, müsebbibi olduğunuz krizlerinizle ülkeye ve millete bedel ödettiniz, bedel. El alem uzaya çıkarken sizler benim kızlarımın kılık kıyafetiyle uğraşıyordunuz ya. Bunların derdi bu değil miydi? El alem uzaya gidiyor. Onlar üniversitelerin kapısında kızlarımızı içeri sokmuyorlardı. İkna odalarına sokuyorlardı.